Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Talha ile birlikte ve annemle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte küçülen kağıttan küpe yapacağız. Küçülen kağıttan küpe yani çok güzel bir şey. Ben de bunları yapıp satan bir insanım. Bununla geçiniyorum falan diyorum şu an. Şimdi arkadaşlar açıklamadan o küpelere ulaşabileceğiniz bir link bırakacağım size. Bu linkten küpelerime ulaşabilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Satın alırsanız ben de mutlu olurum, siz de. Çünkü niye? Çok güzeller.
Arkadaşlar bugün ben de bir şey deneyeceğim. Olursa hadi benden de size bir hediye.
Talha'nın yaptığı şeyi çekilişe sunuyoruz arkadaşlar.
Tabi sadece teki, ikincisini çekemiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi kağıtlarımızı göstereyim hemen. İlk başta gördüğünüz üzere böyleler. Bu ilk sipariş ettiğim, ilk kullandığım kağıdımdı bu benim. Açıkçası çok memnun kaldım ama kağıt çok sertleştiriyor küpeyi. Yani düzleştirmesine engel oluyor. Bunu ise yeni aldık. 5 paket aldık arkadaşlar. Kutusunu gösteremedim. Niye? İçeride kaldı. Böyle gördüğünüz üzere iki paket. Bu A5, bu A4 boyuydu. Gördüğünüz üzere diğeri daha küçük. Hatta şöyle eşitleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaki beyaz kağıt daha küçük. Deprem oluyor Talha ama.
<laughs> Arkadaşlar bunu silmek bayağı bir zor. Bunu sileceğim derken.
Biz bence videoya başlayalım ondan sonra.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere bu buzlu aslında, şeffaf değil, buzlu.
<laughs> Gene deprem oluyor. Bakın burada buzlar var. Elinize aldığınızda donuyorsunuz. Bakın dondum.
Çok. Elimi şıklattım, açılabilirsin. Evet şimdi bunu da kullandım açıkçası. Bu da çok güzel arkadaşlar. Talha bir saniye lütfen silme.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar bu şimdi çok güzel bir kağıt. Açıkçası porselen gibi oluyor. Çok sert oluyorlar. Birazdan da içeride yaptığım, bununla yaptığım küpeyi en sonunda göstereceğim arkadaşlar. Bu ise hiç kullanmadım dediğim gibi. Annem sipariş vermiş. Bakalım. Şeffaf da değil tam. Buzlu gördüğünüz üzere şöyle. Şöyle görebilirsiniz. Bu ise çok şey. Aradaki farkları görebilirsiniz.
Bayağı katı.
Hem de bu daha küçük, bu daha büyük. Gördüğünüz üzere. Önümde de ne var arkadaşlar? Tabii ki dalgona kahvesi kendim yaptım. Talha da içiyor orada. Şimdi bunun köpüğünü iyicene karıştırdım ben acısı gitsin diye.
Arkadaşlar bayağı güzel kahve falan yapıyor. Pastalar artık yeni şefimiz.
Evet.
Evinizde şef istiyorsanız. <laughs>
Evet şimdi arkadaşlar o zaman <coughs> biz böyle biraz oturalım. Aklımızdaki fikirleri düşünelim. O zaman videoyu daha sonra tekrar başlatalım. Selam arkadaşlar. Şimdi birazdan başlayacağız. Dalgona kahvemi iyicene karıştırdım.
Gerçekten de karıştırdı. Nazlı abla.
Evet arkadaşlar, kahvemi de içtim. Şimdi hemen geliyorum size. Elimlerimi temizleyeyim ve iyicene güzel bir resim araştırdım kendime. Ya Among Us resmi ya da karpuz resmi. Among Us resmini çizeceğim büyük ihtimal. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Talha'nınkini boyuyoruz gördüğünüz üzere. Şöyle şuralarını boyadık. Biraz daha böyle bastıralım. Alta eskiden çizdiğimiz için arkadaşlar biraz şey oluyor. Alttaki çizikler meydana çıkıyor. Biraz daha bastırarak çizeceğiz ki çünkü Super Mario'daki şey biraz daha koyu renkteydi.
Evet.
Talha da bilir. Gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar ben bunun ismini hatırlamıyorum da.
Bunlar kötü cadılar bence. Cadı bunlar.
<laughs>
Kötü insanlar kötü. Bunu aklım almaz hiç.
Kötü takımdalardı da hangi şeylerdi bilmiyorum.
Sildin mi sen bunun içine?
Neyi?
İçine. Şu köşeleri.
Sildim.
Bak güzel silmişsin.
Ne oldu da?
Bilmem, fark ettim de şimdi o yüzden.
Arkadaşlar biz aradayken ben kendi şeyimi çizdim. Resmimi çizdim.
Ben içeride telefonla konuştum. Ben şey bir insanım. Nedir onun adı? Meşgul. Şöyle biraz daha.
Bayağı meşgulsün. Ben şeyi bitirdim. Oyuna geçecektim.
Evet, PUBG oynuyorlar. Şimdi burayı da boyayalım, hemen gelelim. Arkadaşlar, Talha'nın Mario'sunu boyadık gördüğünüz üzere böyle.
Mario değil, Mario karakteri.
Mario'nun karakteri olsun, ben böyle söylüyorum. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bence güzel oldu. Bunu birazdan keseceğiz. Diğerleriyle birlikte fırına atacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kağıdımızı annem yarıya bölecek. Niye? Çünkü çok yetenekli. Şimdi böyle bir kağıdımız var. Anne sen küpe olarak ne çizeceksin?
Sürpriz.
Yuvarlak bir şey çizeceği kesin. Hadi bakalım. Şimdi bunu kesebilirsiniz. Anne senin ne çizeceğin aklıma geldi. Sen CD mi çizeceksin?
Uğur böceği.
Bilemediniz. Bu kağıt öbürüne göre çok sert.
Hı hı. Bu bence piştiğinde daha sert olacak gibi geliyor bana.
Evet.
Ben arkadaşlar Among Us karakteri çizeceğim. Ama müthiş olacaklar. Kesinlikle %100 garanti, Nazlı garantisi.
<laughs>
Kağıtlarımızı hemen keselim. Gördüğünüz gibi şöyle.
Ne anneciğim?
Bu kısmımız. Kağıt çok sert değil mi?
Bu arada arkadan kim ses çıkarttı diyorsanız ben ses çıkarttım arkadaşlar.
Şu kağıdın şurası yamuldu.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Ne kağıdının
Bunu ikiye böldük.
Gördünüz mü?
neresi oluyor?
Bunu tekrar ikiye böleceğiz.
Yok, ben şey yapacağım anne. Bu kağıda 6 tane bile sığdırırım ben.
Ha, sen öyle mi yapacaksın? Tamam hadi.
Ben şuraya 2 tane yapacağım. Bir de şuraya 2 tane yapacağım.
Tamam.
Ben yani 2 tane küpe çıkartırım bundan.
Tamam.
Çünkü benim karakterlerim arkadaşlar küçük olacak dediğim üzere. Evet, şimdi.
O zaman senin karakter bundan da küçük olacak. Tırnak kadar bir şey mi olacak?
Ondan o kadar da değil.
Yani şu an şunun büyüklüğünde olacak.
Ben hayır, bundan bayağı büyük olacak. Bunun farkında. Ben buraya daha güzel bir şey sığdırırım.
O zaman şunun gibi bir şey olacak.
Şimdi bakalım. Aa, aklıma müthiş bir desen geldi. Şuradaki pandayı çizmek. Bunun gibi bir şey deneyeceğim.
<laughs> Aklına fikri bak.
Yalnız cidden çizerim biliyor musun? Ama kağıtta şey oluyor. 2 tane çizebiliyorum o zaman.
<laughs>
Güzel olur mu sizce?
Denemen lazım.
Bir de bunun boyaması var ama ya.
Hı hı.
Pandamız da şuydu arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bütün fikri ben vereceğim artık bugün, o kesin.
Ben ne çizeceğimi buldum. Arkadaşlar ben bugün Talha'yı çizmeye başlayacağım.
Yok ya, dur. Ben hemen şöyle portre olarak durayım. Nasıl durayım? Güleyim mi? Böyle dans mı edeyim? Ne yapayım?
Maymun gibi dur. Evet, şimdi çizebilirim. Çizdim.
<laughs> Çok hızlı çizdim. Bir bakabilir miyim?
Bak. Sen görünmez adamsın.
Oha, bayağı, bayağı canavara benzemişim ya.
Bakın. Bakın çizdim. Müthiş çizdim. Ben müthiş çizerim.
Bayağı müthiş çizdin.
Evet, şimdi o zaman ben...
Bakın okus pokus yapıyoruz ve ben yokum.
Evet, aklımızdaki planı şimdi ben bir tekrar bakacağım. Ekrana koyabilirim belki arkadaşlar aklımdaki deseni. Onu yapacağım şimdi. Bir aklımdaki desene biraz tekrar bakayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, annem burada ne yaptığı belirsiz bir şey yapıyor. Sürprizmiş. Öyle diyor kendisi. Ben burada taslağımı oluşturuyorum. Aklımda hala bir şeyler var. Talha Super Mario çiziyor. Evet, böyle kalemlerimiz.
Arkadaşlar çünkü Super Mario'dan karakterim var. Ona bir tane Super Mario çizeyim dedim.
Şöyle kalemlerimiz. Bunlardan işte şimdi bakacağız. Kalın ve ince çizgi oluşturabiliyormuş. Hadi inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kalemlerimizin renkleri aşırı iyi gördüğünüz üzere. İnşallah şey renkleri de iyidir, böyle açılıncaki renkleri. Bayıldım tek kelimeyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annem böyle bir çizim yaptı. Çok tatlış oldu. Bunun ne olduğunu annem size açıklasın. Çok tatlış oldu.
Donut kedi.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm ilk başta zaten. Tam şeyleri çizince anladım gözlere.
Tabii önce CD dedik. Sonra ne dedik Mehmet?
Kedi.
Kedi, Pokemon,
Pokemon.
<laughs> Pokemon topu.
Arkadaşlar ama Pokemon topuna benziyor. Ortasında şey var.
Yok, ortası şeydi ya.
Donut'un deliği. Onu deleceğiz.
Ha, evet. Ondan sonra delgeçle delebilir misin orayı?
Hmm, deleceğim bir şekilde.
Olabilir bence.
Hadi bakalım. Ben de şey yapacağım arkadaşlar, pasta. Mehmet burada Super Mario çiziyor.
Super Mario. Super Mario.
Ve çok güzel oldu bence. Tek hala yapamayan benim. Burada lollipop çizmeye çalıştım. Burada Among Us karakterleri. Şimdi bakalım taslağımızda pasta çizmek var. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle oldu çalışmalarımız. Annem ikisi böyle. Annem ikisinin tavşanlı versiyonunu çizmeye karar verdim. Talha da orada neler yapıyor? Super Mario çiziyor. Bence güzel oldu. Arkadaşlar şimdi ben böyle bir şey çizdim. Anneminkisinden kopya çekerek falan. Anneminkisi donut kediydi. Benimkisi donut tavşan olacak. Gördüğünüz üzere böyle şu anlık. Anneminkisi ise böyle. Arkasına elimi koyarak göstereyim daha net. Bakın gördüğünüz gibi bulanıklı. Böyleler. Talha'nınkisi ise şöyle. Super Mario gördüğünüz üzere.
Bir tane de Super Mario şeyi.
Evet.
Karakteri.
Şimdi ben bunu biraz daha çizeyim. Taslağımı oluşturayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, Talha'nın boyaması da bitti. Kesilmesi de bitti. Böyle oldu. Benimkisi de bu şimdi. Bunun üstünden geçeceğiz. Bunlar da anneminkisinler. Gördüğünüz üzere böyleler. Donut kediler. Gördüğünüz üzere çok tatlışlar. Ben bayıldım. Benimkisinleri de şimdi boyayacağım, keseceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere böyle bir şey çizdim, boyadım. Böyle oldu. Şimdi ikincisini de çizeceğim. Gördüğünüz üzere bu böyleydi. Böyle oldu. Bence değişmedi fazla ama bence güzel oldu gibi geldi. Kulaklarının içini boyamadım, dışını boyadım. Ay, içini boyadım, dışını boyamadım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz üzere. Şimdi ikinciyi de yapalım, gelelim. Yarın arkadaşlar küçültmesini yapacağız. Niye evde alüminyum folyo yokmuş? Hadi bakalım. Arkadaşlar resimim böyle oldu. Boyadım. Şimdi sabah olsun arkadaşlar. Şey yapacağız. Alüminyum folyomuzu alıp fırına atacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle oldu. Şimdi şunu göstereyim size. Bu da benimkisi böyle oldu. Renkleri fazla çıkmıyor arkadaşlar. Bunları kuru boyayla yapacaktık büyük ihtimalle. Biz keçeli kalemle yaptık. Olsun, biraz daha kağıdımız var. Daha sonra tekrar çekeriz arkadaşlar. Videomuzu gördüğünüz üzere böyleler şu an. Bunları delgeçimizle delip arkadaşlar fırına atacağız. Şimdilik kötü oldu gördüğünüz üzere. Ama gelişeceğiz. Diğer beyaz kağıtta arkadaşlar çizdiğinizde keçeli kalemle de çizseniz, kuru boyayla da çizseniz iki türlü de şey oluyor arkadaşlar. Nedir onun adı? Beliriyor renklerimiz ama şu an şeffaf olduklarından keçeli kalemle çıkardığından dolayı fazla renklerimiz belli olmuyor. O zaman annem bunları delsin, görüşelim.
Arkadaşlar şu an flash'ı gösteremiyorum. Şarjım az olduğu için flash'ım kapandı. Deliklerimizi yaptık. Gördüğünüz üzere delmeden atarsanız hayatta delemezsiniz. Çünkü delik bayağı büyük olur arkadaşlar. Niye deldiğimi gösteremedim. Telefonumun şarjı bitiyordu. Şarja koştum. O sırada da delmiştik arkadaşlar. Şu an renklerimiz fazla belli olmuyor dediğim gibi keçeli kalemle yaptığım üzere ve boyalar bunun gibi akabiliyor arkadaşlar. Kesinlikle o yüzden şeffaf alırsanız yani keçeli kalemle boyamayın. Tavsiyem. Ben daha kuru kalemle de boyamadım ama kesinlikle kuru kalemle boyaması gerekiyor. Onu anladım. Evet arkadaşlar, tepsimizi fırına atacağız. Fırınımızı yavaşça ve dikkatlice açıyoruz. Burada büyüklerinizden yardım alınız. Tepsimizi tutuyoruz. Aman aman dikkat edin, siz siz olun. Büyüksüz yapmayın. Şu an annemin işleri olduğu için bana yardım edemiyor. Kapağımızı kapatıyoruz. Biraz küçülünce geleceğim. Arkadaşlar bunlar çok feci küçüldü. Aşırı küçüldüler ve çok feci büküldüler. Minicik kaldı anne bunlar. Top şeklinde yuvarlanıyorlar. Çıkarayım mı sence? Yanacak, çıkarıyorum. Ne? Minicik kaldılar. Evet arkadaşlar, çıkardık. Minicik kaldılar. Böyle parmak kadar kaldılar. Kitabımızın şey olmasını bekliyoruz arasında. İyicene böyle düzleşmesini bekliyoruz. Geçen yaptıklarımız biraz dışarıda beklettiğimiz için tam olarak şey olmadılar arkadaşlar. Düzleşmemişlerdi. Buna bakıyoruz. Çok tatlı oldular bence. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle çok tatlış minik minik oldular. Bebiş oldular böyle. Çok bebiş oldular. Gördüğünüz gibi anneminkisinden çok tatlı oldu. Benimkisinden de. Benimkinin renkleri biraz daha dediğim gibi çıkmadı. Anneminkinin renkleri de biraz koyu çıktı. Arkada kargaşa yaşanıyor.
Annem heyecan yaptı.
<laughs> Gördüğünüz gibi benimkinin rengi pek çıkmadı. Anneminkisi de seninkisi de çok koyu çıktı, biliyor musun?
Bakayım.
Bak flash'tan bak şimdi. Bak şu benim telefonumdan bak bir de. Baksana şuraya. Seninkisi koyu, benimkisi açık.
Evet, flaşından koyu gözüküyor. Normalde bu kadar koyu değiller tabii ki.
Hı hı.
Aradaki renkler çıkmamış. Demek ki biz bunları siyahla pek şey yapmayacağız.
Hı hı. Değil mi? Bak hem de boyası akıyor.
Hı hı. Bir de biz bugün kuru boyayla bir de deneyelim.
Başka zaman da kuru boyayla videosunu çekelim.
Evet.
Yarın da kuru boyayla. Hadi bakalım nasıl olacaklar bakalım. Şimdi parçalarını takacağız sizlerle birlikte. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda parçalarımız elimizde. Böyle gördüğünüz üzere şöyle şeylerim var. Gördüğünüz üzere kameradan gözüküyorsa bunları takacağız. Ben elimle açıyorum. Normalde şeyle açılıyor ama elle de açması kolay. O yüzden gördüğünüz gibi direkt büktüm ben. Ben son bükücüyüm.
Buraya takıyoruz hemen. Sonra kapatmadan arkadaşlar şuraya koyuyoruz. Sepetimizden gördüğünüz üzere böyle şeylerimiz var. Nedir onların adı? Küpe parçası. Bunlardan 4 tane çıkarayım ben. 1, 2, 3, 4. Bunu da kapatayım. Ben gerek olmadıkça böyle sayfa sayfa şey yapmıyorum yani. Bunu alayım. Ya çıktı. Böyle takalım şuraya. Sonra şunu alıyoruz. Bunda da gördüğünüz üzere küçük bir uç var. Bunu buraya takıyoruz. Ben bu küpeleri arkadaşlar yapıp satıyorum dediğim gibi. Kendim kullanmıyorum. Kendime yapacak olursam da daha sonra yaparım. Kendime hiç yapmadım şu ana kadar. Yani böyle bir şey yapıyorsun, kendine niye yapmıyorsun <laughs> diyebilirsiniz. Böyle oldu. Bileğimizi yaptık. Annem ikisi ok. Şimdi hepsini yapalım gelelim. Evet arkadaşlar, odakladığımda ise aşırı güzel gözüküyorlar. Şimdi de annem ikisine odaklayayım gördüğünüz üzere. Şimdi odaklayalım. Annem ikisi de odaklandığında böyle gözüküyor. Annem ikisini taktım ikisini de. Şimdi kendim ikisini takıyorum. Ellerim aşırı acıyor mu diye sorarsanız. Evet arkadaşlar acıyor ama ben elimle zorlanacak işleri yaparken fazla umursamıyorum. Açıkçası fazla önemsemiyorum yani. Normalde bunlar şeyle takılıyor dediğim gibi arkadaşlar. Böyle ay adını unuttum ya. Adı lazım değil. Baş harfi. Pense. Bunlara mı? Bu şey olan YouTube videosu olan, ben TikTok'a ekliyorum. Taktım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere böyle oldular. Taktım. Şimdi bunların satışları yakın bir süre içerisinde başlayacak. Sabah fotoğraflarını iyicene güzelce çekeceğim. Sonra bunları satışa sunacağım arkadaşlar. Instagram adreslerimizden ve Letgo'dan dolap satışımı kaldırdım arkadaşlar. Dolaptan çok karışık oluyor çünkü. Gardırop'tan, Instagram'dan dediğim üzere TikTok'tan da yapılışlarının videolarını bulabilirsiniz. Bütün videoları atıyorum rutin şeklinde. Kendimi de arada sırada paylaşıyorum böyle. Gördüğünüz üzere böyle oldular. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.